Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Velhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala hayri halki Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn ve billahi tevfik vel isti'ane. Ufevvidu emri ilallah innehu huve gafurur rahim. Bizler ayların sultanı olan Ramazan ayının içinde bulunduğumuz için bu Ramazan'a has bir Ramazan programı oluşturduk. Kısa bir şekilde bunun beyanatını yapalım. Ondan sonra dersimize başlayalım. Rabbul Alemin izniyle bizler bu Ramazan ayında 1. Fatiha suresinin tefsirini, 2. Ayet-el Kürsü'nün tefsirini, 3. Duha suresinin tefsirini, 4. Son olarak da İhlas suresinin tefsirini yapacağız. Tabii ki de bunları ders olarak işleyeceğiz. Ve hadis kısmından ise Ramazan ayı ile alakalı olan belli hadisleri okuyacağız. Ve üçüncü kısım olarak da fıkıh kitabından, Nurul İzah kitabından namaz bahsini okuyacağız. Bizler inşallah Rahman buna niyet ettik ve bu Ramazan ayında, bu Ramazan programında bu derslerimiz vuku bulacak. Tefsir derslerimiz olacak, ondan sonra hadis derslerimiz olacak ve son olarak da fıkıh derslerimiz olacak. Bunları bizler Zoom üzerinden online olarak icra ediyoruz. Ama derse katılamayanlar için veyahut da sonradan tekrar dinlemek isteyenler için bunları da ek olarak ne yapıyoruz? YouTube'a yüklemeyi uygun gördük. Ve bu sebepten dolayı da ne yapacağız? Bizler bir Ramazan programı oluşturduğumuz için bu Ramazan ayı için bu Ramazan programında YouTube kanalımıza inşallah Rahman yükleyeceğiz. Ve ilk aşamada Fatiha suresinden başlayacağız. Ondan sonra ise hadislere geçiş yapacağız. Bir hadis okuyacağız. Ondan sonra Nur İzah kitabından namaz bahsine iptida edeceğiz. Ondan sonra geri tefsir. Yani devir şu şekilde vuku bulacak. Tefsir, hadis, fıkıh. Tefsir, hadis, fıkıh. Tefsir, hadis, fıkıh. Ve Ramazan ayının bitmeden önce inşallah Rahman bu programımızı bitirmeyi hedefliyoruz. Biiznillahü Teala. Şimdi ise okumamıza, dersimize başlayalım bu kısa bilgiyi verdikten sonra. Suratul Fatihati. Bizler dedik ki ilk aşamada Fatiha suresinin tefsirini okuyacağız. Hangi kitaptan okuyoruz? Onun izahını yapalım. İmam Sabuni'nin yazmış olduğu Safvetü Tefasir kitabından Fatiha suresini inşallah Teala okuyacağız. Onun dersini icra edeceğiz biiznillahü Teala. Ama şöyle bir husus vardır. Bizler Fatiha suresinin tefsirine başlamadan önce İstiazenin tefsirini yapacağız. Ondan sonra Besmele-i Şerife'nin tefsirini yapacağız. Ondan sonra ise Fatiha Suresi tefsirine geçeceğiz. İlk aşamada şöyle sualler ortaya çıkıyor. 1. İstiaze nedir? 2. Besmele nedir? Kolay sorudan başlayalım. Besmele'yi herkes biliyor. Bismillahirrahmanirrahim. Ama aklımıza genel olarak şu kalmıştır ve şu vardır. Birisi bize dediğinde Besmele'yi oku. Bizler Eûzu billahi mineşşeytanirracim ve Bismillahirrahmanirrahim deriz. Ekseriyet olarak. Ama ve lakin burada bir farklılık söz konusudur. Çünkü Besmele-i Şerife Bismillahirrahmanirrahim kısmıdır. Ve istiaze ise Eûzu billahi mineşşeytanirracim kısmıdır. Ve bizler ise herhangi bir ayeti okumaya başlamadan önce ne yapmaktayızdır? İstiazeyi okuruz. Ondan sonra Besmele-i Şerife'yi ve ondan sonra ayet-i kerimelere başlarız. İlk aklımıza gelen şudur. Neden istiazeyi zikrederek başlıyoruz? Çünkü Allahu Teala emir buyurduğu için ve buyurmuştur ki فَاِذَا قَرَأْتَ الْقُرْآنَ فَاسْتَعِذْ بِاللّٰهِ مِنَ الشَّيْطَانِ الرَّجِيمِ. Sizler Kur'an-ı Kerim okumak istediğiniz vakit mel'un olan şeytandan, kovulmuş şeytandan alemlerin Rabbi Allahu Teala sığının. İşte bizler de buna uyum sağlayabilmek için, bu emri şerife tabiri caizse uyabilmek için ne yapıyoruz? Ayet-i kerimeleri okumaya başlamadan önce mel'un olan şeytandan alemlerin Rabbi Allahu Teala'ya sığınıyoruz. Ve bu sebepten dolayı da Fatiha suresi de Kur'an-ı Kerim'den ayet olduğu için, bizler de bu ayetlerin tefsirini yapmak istediğimiz için ve bu ayetleri okumaya başlamadan önce istiazenin zikriyatı yapılması lazım gerektiği için ne yapıyoruz? İlk dersimizde istiazenin tefsiriyle başlıyoruz. Yani bu Fatiha suresinin tefsirinde şunlar karşımıza çıkacak. İlk aşamada, ilk dersimizde, yani bugünkü dersimizde istiazenin tefsirini yapacağız. Ondan sonra Besmele-i Şerife'nin tefsirini yapacağız. Ondan sonra Fatiha suresinin fadlından bahsedeceğiz. Ondan sonra lugat boyutunu ele alacağız. Ondan sonra tefsir boyutunu ele alacağız. Ondan sonra belagat yönünü ele alacağız. Ondan sonra da Fatiha suremizin tefsirini bitireceğiz inşallah. Bu bittikten sonra ise hadis dersine geçeceğiz. O bittikten sonra Nurul İzah'a geçiş yapacağız. Ondan sonra yine tefsir. Sonra yine hadis ve sonra yine Nurul İzah. Bu şekilde inşallah Rahman derslerimiz vuku bulacaktır. Şimdi ise dersimize inşallah Rahman başlayalım. Bismillahirrahmanirrahim. Suratul Fatihati Mekkiyetun ve ayatuha seb'atun. Estağfurullah, seb'un bi ittifak.
Suratul Fatihati, Fatiha suresi. Bu sure kelimesi mahsuf bir mübtedaya haber olarak gelmiştir. Yani hazihi, bu Suratul Fatihati, Fatiha suresidir. Aklımıza bulunsun, bu gibi yerlerde ekseriyeti ne yaparız? Mahsuf bir mübtedaya haber yaparız. Ve bu sebepten dolayı da hazihi Suratul Fatiha diyoruz. Mekkiyetun, Mekke'de nazil olmuştur, inmiştir. Ve ayatuha, ve onun ayetleri, o Fatiha suresinin ayetleri seb'un, tam tamına 7 tanedir. PDF dosyasında yazmıyor. Bir ittifakin lafzı geçer. Kitabı elinde olanlara bakabilir. Orada bir ittifakin şeklinde geçmektedir. Şimdi burada alimlerimiz ittifak etmişlerdir. Yani Fatiha suresi 7 tane ayettir. Sadece ve sadece nasıl 7 ayettir? Burada biraz farklılık var. Yani sayıda bir farklılık yok. Yani hiçbir alim çıkıp dememiş Fatiha suresi 15 ayettir veyahut da 20 ayettir. Bunu diyen yok. Herkes demiştir ki evet, ittifak ettiler. 7 ayet olduğunu söylediler. Ama ve lakin mesela İmam Şafii Hazretleri Besmele-i Şerif'i bir ayet olarak almış. Ama ve lakin Hanefi mezhebi ise bunu ayet olarak almamış. Burada bir farklılık söz konusudur. Bu farklılığı bugünkü dersimize girmeyeceğim. Çünkü tefsir kısmında bunu izah edeceğiz. O kısma geldiğimizde güzel bir şekilde İmam Sabuni Hazretleri kendi kitabında izah etmiştir. Bizler de inşallah Rahman o kısımda onun okumasını yapacağız. Orada izahını yapacağız. Konumuz olmadığı için, konumuz istiaze olduğu için onun tafsilatını inmiyoruz. Ama şimdilik şunu bilmemiz lazım gerekiyor. Fatiha suresi ittifaklı bir şekilde toplam 7 ayettir. Bu şekilde vuku buluyor. Şimdi ise okumaya başlayalım. İlk aşamada ibaremizi okuyacağız. Ondan sonra inşallah Rahman izahına geçeceğiz. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Tefsirül istiazeti. El ma'na. Estecire bi cenabillahi ve a'tasimu bihi min şerri şeytanil atil mütemerridi. En yedurrani fi dini ev dünyaya ev yesuddani an fi'li ma umirtu bih. Ve ahtemi bil halik semil alimi min hemzihi ve lemzihi ve vasavisihi. Fe inne şeytane la yekuffuhu anil insani illallahu rabbul alemin. Anin Nebi sallallahu aleyhi ve sellem ennehu kâne izâ kâme minel leyl isteftaha salatahu bit-tekbir. Summa yekulu e'ûzu billahi semil alimi mineşşeytanirracim min hemzihi ve nefhihi ve nefsihi. E'ûzu, ben sığınıyorum. Aze, ye'ûzu, e'ûzu. Ben sığınıyorum. Kime sığınıyorum? Billahi. Allahu Teala'ya sığınıyorum. Kimden sığınıyorum? Mineşşeytani, şeytandan.
O şeytan ki er-racim, kovulmuş olan şeytandan, mel'un olan şeytandan. Racim kelimesi fa'il vezni üzerinedir. Ve bu racim kelimesi ise raceme kelimesinin neyidir? İsmu mef'uludur. İsmu mef'ulü unutmayalım. Şimdi ismu faili vardır, bir de ismu mef'ul vardır. İsmu mef'ul ise iki vezin üzerine gelmektedir. Bu Maksud kitabında izah edilmiştir. Birinci vezin hepimizin bildiği bir vezindir. Mef'ulun, aynı mensurun şeklinde olduğu gibi. Bir de fa'ilun vezni vardır. İsmu mef'ulün diğer bir kelime vezni. Bu da fa'ilundur. Burada ise fa'ilun vezni üzerine gelmiş olan bir ismu mef'uldür. Mel'un manasındadır. Dedik ki kovulmuş şeytandan, mel'un olan şeytandan alemlerin Rabbim Allahu Teala'ya ne yapıyorum? Sığınıyorum. Şimdi bu istiazedir. Bu istiazenin şimdi tefsirini yapacak İmam Sabuni Hazretleri rahmetullahi aleyh. Tefsirul istiazeti. İstiazenin neyidir? Tefsiridir. El mana, yani istiazenin manası nedir? Onun izahını yapıyor. Esteciru, ben sığınıyorum. İstecara, yesteciru, esteciru. Ben sığınıyorum. Kime sığınıyorum? Bi cenabillahi. Cenab-ı Allah'a sığınıyorum. Neyden? Özür dilerim. Ve başka ne yapıyorum? Ve e'tasimu, ben sığınıyorum. Bihi, Allahu Teala'ya sığınıyorum. Cenab-ı Allah'a sığınıyorum. Neyden sığınıyorum? Min şerri şeytani. Şeytanın şerrinden sığınıyorum. O şeytan ki el-ati, yani kibirli olan şeytan. Ati kelimesi ismu fail bir kelimedir. Ata kelimesi. Ata ya'tu. Ati. Aslı ise, daha doğrusu eliflamsız geldiğinde ise atin şeklindedir. Aslı ise atiyundur. Ya'nın üzerine damla ağır geldi. Hazıf ettik. İltikai sakineyne oldu. Benim temini vel ya'i. Ya'yı hasfediyoruz ve atin şekline kavuşmuş oluyor. Ve malumunuzdur ki eliflamlı bir şekilde geldiğinde oradaki ya geri dönüyor ve el ati şekline kavuşmuş oluyor. O zaman diyoruz ki kibirli olan şeytanın şerrinden, ama başka ne olan? El mutemerridi, isyankar olan. Toparlamak lazım gerekirse ben kibirli olan, isyankar olan şeytanın şerrinden Cenab-ı Allah'a sığınıyorum manasındadır. Neyden ama? Buradaki en yedurrani demiş ya, burada aklımıza bulunsun, bu gibi yerlerde min takdir edilir. Min en yedurrani fi dine ve dünyayı. Neyden sığınıyorum? Şundan sığınıyorum. Min en yedurrani. Yedurra zarar vermesinden, kim hu o şeytanın aleyhilanenin, kime ni bana. Nerede zarar vermesinden? Fi dini, dinimde, ev dünyaya ya da dünyamda. Yani şeytan aleyhilanenin bana dinimde ve dünyamda zarar vermesinden Cenab-ı Allah'a sığınıyorum. Ev veya da Yesuddani, beni alıkoymasından, yesudda alıkoymasından, neyi? Ni, beni. Neyden? An fi'lin ma, o fiilden ki, o fiiliyattan ki umirtu, ben emrolundum bihi, onun ile. Veyahut da benim emrolunmuş olduğum fiilden beni alıkoymasından Cenab-ı Allah'a sığınıyorum. Ve ehtemi, ben sığınıyorum. Bil haliki, halike sığınıyorum. Es-semi'i, her şeyi işitene sığınıyorum. Yani o halik ki es-semi'i, her şeyi işiten halike, her şeyi yoktan var eden zata sığınıyorum. O Allah ki, yani o halik ki el-alimi, her şeyi en iyi bilen, hiçbir şeyin kendisine gizli olmayan, hiçbir şeyin kendisine gizli olmayan zata sığınıyorum. Toparlamak lazım gerekirse ben semi olan, alim olan Halike sığınıyorum. Yani her şeyi en iyi işiten, her şeyi en iyi bilen, her şeyi yoktan var eden Allah Subhanahu ve Teala'ya ne yapıyorum? Sığınıyorum. Neyden sığınıyorum ama? Min hemzihi ve lemzihi ve vasavesihi. Min hemzihi ve lemzihi ve vasavesihi. Burada mana şudur: tükürmesinden, ondan sonra dürtmesinden, ondan sonra üflemesinden manasında. Hemzihi kelimesi burada dürtmesi manasıdır. Ve lemzihi burada baktığımızda üflemesi manasıdır. Ve vesavesihi ise vesvesesinden. Yani ben kovulmuş şeytanın o dürtmesinden, üflemesinden, vesvesesinden halik olan, semi olan, alim olan Allah Subhanahu ve Teala'ya ne yapıyorum? Sığınıyorum. Niçin bizler Allahu Teala'ya sığınıyoruz? Yani bizler neden şeytan ile bir mücadeleye girmiyoruz? Bizler ilim tahsil ediyoruz. İlmimizi genişletiyoruz. Neden bizler şeytan aleyhilane ile, mel'un olan şeytan ile bir mücadeleye girmiyoruz da Allah Subhanahu ve Teala'ya sığınıyoruz? Bilhassa Allah Subhanahu ve Teala bizi emir buyuruyor. Bana sığının diye. Sebebi nedir? Şöyle bir misal getirelim. Daha da rahat bir şekilde anlaşılsın. Bizler bir yolda yürürsek, bomboş bir yolda yürüyoruz. Karşımıza birden bir köpek çıkıyor. Köpeğin de sahibi var. Köpek ama bağlı değil. Köpek bize havlamaya başlıyor. Bizler doğal olarak ne yaparız? Korkarız. Ve burada köpeğin sahibi var yanında. Bizler köpekle mi konuşuruz veyahut da sahibiyle mi konuşuruz? Herkesin cevabı şu şekilde olacak. Sahibine söyleriz. Deriz ki köpeğini lütfen tut, biz geçemiyoruz.
Ve sahibi de köpeği tutar ve biz de geçeriz. Ama kimse köpek ile uğraşmaz. Kimse köpeğe laf anlatmaya çalışmaz. Mantıken bu şekilde vuku bulmaktadır. İşte şeytan da böyledir aleyhilâne. Köpek misali. Onun bir sahibi var. Allahu Teala'dır. Eğer ki bizler köpek ile mücadeleye girsek köpek bizi yener. Ama sahibine biz rica ettiğimizde, sahibine söylediğimizde sahibi o köpeği tutuyor ve bize hiçbir zarar gelmiyor, değil mi? İşte bu da aynı şekildedir. Bizler şeytan aleyhilâne ile mücadeleye girersek mağlup oluruz. Ama bizler ne yapmamız lazım gerekiyor? Allah'a sığınmamız lazım gerekiyor. Yani her şeyin sahibi olan Rabbul Alemine sığınmamız lazım gerekiyor. Bizler ise Rabbul Alemine sığındığımızda işte o mel'un olan şeytan aleyhilâne bize ne yapamaz? Zarar veremez. Ve bu sebepten dolayı bizler ne yapmaktayızdır? Allahu Teala'ya sığınmaktayızdır. Diyor ki çünkü burada fa fa'yı taliliyedir. Fe inne şeytane, çünkü şeytan la yekuffu, alıkoymaz hu o şeytanı anil insani insandan, yani insana men etmez. Değil mi? İnsandan men etmez. O şeytanı kim ancak ve ancak men eder? Allahu Allah, o Allah ki Rabbul Alemin, alemlerin Rabbi olan. İnsandan şeytanı ancak ve ancak Allahu Teala Subhanahu ne yapar? Men eder, alıkoyar. La yekuffu, alıkoymaz hu o şeytanı insan insandan illa hasır gelmiştir. Ancak ve ancak Allahu Rabbul Alemin, alemlerin Rabbi olan Allahu Teala ne yapar? Alıkoyar, alıkoyabilir. Ancak ve ancak Allah şeytanı bizden alıkoyabildiği için, yani Allah bizi şeytana karşı koruduğu için biz Allah'a sığındığımızda ne yapıyoruz? Bu sebepten dolayı Allahu Teala sığınıyoruz. Eğer ki Allah Teala sığınmazsa bizler mağlup oluruz. Ve mağlup olmamak için ne yapmaktayızdır? Rabbul Alemin olan Allah Subhanahu ve Teala'ya ne yapmaktayız? Sığınmaktayız. Tekrar mana verelim. Fe inne şeytane, çünkü şeytan aleyhilane la yekuffuhu, onu men etmez, alıkoymaz anil insan insandan illallahu Rabbul Alemin, ancak ve ancak alemlerin Rabbi Allah onu men eder, alıkoyar insandan. Ancak ve ancak Rabbul Alemin olan Allahu Teala Subhanahu şeytanı insanı ne yapar? Alıkoyar.
Anin Nebiyyi sallallahu aleyhi ve sellem, yani ruviye rivayet edildi, rivayet olundu. Kimden? Anin Nebiyyi sallallahu aleyhi ve sellem, Peygamber Efendimiz'den rivayet edildi. Ennehu muhakkak ki Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem kâne idi. İza ne zaman ki kâme minel leyli, gece namazı için kalktığında, gece namazı için kayyım olduğunda ne yapar? Yani gece namazı kılmak istediğinde isteftaha başlardı salatuhu namazı şerifesine bir tekbiri tekbir ile. Resulullah Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Hazretleri gece namazını kıldığında ne yapardı? Tekbir getirirdi. Sümme ondan sonra yekulu mübarek ağzı şerifesiyle şunu söylerdi. Eûzu billahi semî'il alim mineşşeytanirracim min hemzihi ve nefhihi ve nefsihi. Eûzu ben sığınıyorum. Kime sığınıyorum? Billahi Allahu Teala'ya sığınıyorum. O Allah ki es-semi'i her şeyi işiten. O Allah ki el-alimi her şeyi bilen. Ben her şeyi işiten ve her şeyi bilen Rabbul Alemine sığınıyorum. Neyden sığınıyorum? Mineşşeytanirracim. Mel'un olan şeytandan. Şimdi devam ediyor. Buradaki min bedeldir. Aklımızda bulunsun. Neye bedel olarak gelmiştir? Şuraya bedel olarak gelmiştir. Neyden? Min hemzihi dürtmesinden ve nefhihi üflemesinden ve nefsihi ve neden? Ve tükürmesinden. Yani ben semi olan, alim olan Allahu Teala'ya sığınıyorum. Neyden sığınıyorum? Şeytanın dürtmesinden, üflemesinden, püflemesinden, tükürmesinden Rabbul Alemine sığınıyorum manasındadır. Bugünkü dersimizde inşallah buraya kadar. Son olarak bir daha ibaremizi okuyup dersimizi inşallah Teala bitireceğiz. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Tefsirul istiazeti. El ma'na. Esteciru bi cenabillahi ve a'tasimu bihi min şerri'ş şeytanil atil mutemerridi. En yedurrani fi dini ev dünyayı ev yasuttani an fi'li ma umirtu bih ve ahtemi bil haliki semil alimi min hemzihi ve lemzihi ve vasavisihi. Fe inne şeytane la yekuffuhu anil insani illallah rabbul alemin. Anin Nebi sallallahu aleyhi ve sellem ennehu kâne izâ kâme minel leyl isteftaha salatahu bit-tekbir summa yekul e'ûzu billahi semil alimi mineşşeytanirracim min hemzihi ve nefhihi ve nefsihi. Velhamdülillahi rabbil alemin ve salatu ve selamu ala hayri halki Muhammedin.